Evet arkadaşlar, simgesel anıtların bir tanesinde yine tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şu arkada gördüğünüz 5 tane şeffaf cam içerisinde anlatmak istediklerinden bir tanesi de Berlin Duvarı. Lafı dolandıraraktan söylüyorum. Berlin Duvarı 1940-45 yılında Doğu ve Batı Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra psikolojik olarak ayrılmaya başladıktan sonra bakın tam Berlin Duvarı'nın ortasındayım. Şu an solum 1960, 70, 80'li yıllara kadar Batı Almanya, bu taraf Doğu Almanya. Doğu Almanya olduğunu da şu borulardan da su borularından da anlaşılıyor. Birçok kan, kin ve gözyaşına sebep olan, bir saniye şöyle kenardan göstereyim. Berlin Duvarı arkadaşlar çok ziyaretçi var ya. Sabah erken saat olmasına rağmen çok gelen giden var. Turist çok.
Så nu har de gjort det. Det var klockan 23.
Şöyle bir saniye. Almanca olaraktan da burada geçmişin tarihi var. Neden yapıldı, nasıl yapıldı? Şurada duvarı görüyorsunuz. Şu şekilde Berlin Duvarı'nı. Yine atlı Berlin Duvarı'nın üzerindeki bu tel örgüleri görüyorsunuz. Önceki zaman şu anda tel örgü yok. Üzerindeki tel örgüleri kaldırmışlar turistik olaraktan. Kenardan yürüyerek gidelim isterseniz. Okey. Kimse kimseye sıra vermiyor şu anda. Herkes anılarını paylaşıyor. Ya da bu taraftan alayım. Evet. Berlin Duvarı'nın buradan şekli. Kenardan doğru yürüyerekten gidelim arkadaşlar.
Abi fotoğraf çekenlerden sıra yok ki ya. Sıra gelmiyor ki bize fotoğraf çekenlerden. Anlatalım şöyle. Bir müddet yürüyerekten anlatayım şimdi. Berlin Duvarı dedik. 1945 yılında savaş sona erdikten sonra, İkinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra Amerikan ve Rus orduları psikolojik olarak Berlin merkezde, başkent merkezde bu Checkpoint Charlie kontrol noktasının orada karşılaşırlar. 18 saat boyunca karşılıklı birbirlerini hedef gözetmeksizin, ateş etmeden beklerler. Daha sonradan diplomatik görüşmeler sonucunda da Doğu ve Batı Almanya ayrılır. Ayrıldıktan sonra bir gecede bu duvarlar dikilmeye başlar. Bu duvarın şu anki bulunduğum taraf Batı Almanya. Diğer tarafı da Doğu Almanya. Burada kan, kin, gözyaşı, duvardan atlayanlar, bu arada ara bölge arkadaşlar. Ara bölge ve Spree Nehri var. Hemen şu karşısında da Türklerin yoğun olarak bulunduğu Küçük İstanbul olarak tabir edilen neydi orası? Sentrum. Unuttum bak. Yani <laughs> unuttuk ismini, olabilir. O tarafa da geçeceğim. Hatta bu en yakın kütük ev. Almanların diliyle ağaç ev. Avrupa'nın ilk ve tek gecekondusunun olduğu yer. Şu karşıda ağaçların içerisinde, o tarafa da gideceğim. İlk ve tek Türk. Yozgatlı Osman amcamız yapmış oraya zamanında. Yani duvarın yıkılmadan önce, duvar yapılırken 350 metrekare gibi bir arsa fazlalıktan boşa çıkıyor. Osman amca da onu o şekilde değerlendiriyor. Ve günümüzde de hala orası kendi tapulu malı olaraktan elektrik, suyu, doğalgazı çocuklarına kalmış durumda. Berlin Duvarı'ndayız. Berlin Duvarı simgesi anıt olarak şu anda duruyor. Şehrin içerisinde de birkaç yerde tek bir parça plaka veya üç plakalar halinde turistik olarak duruyor. Ama asıl Berlin Duvarı şu anda bu. Gördüğünüz bloklar, taş bloklar daha da yüksekti ancak üzerinde tel örgüler vardı. Bir gecede yapıldı bu arkadaşlar. Bir gecede. Bir gecede dikildi buraya. Gecekondu gibi. Maalesef. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Geri döneyim. Bu duvar bu şekilde sürüp gidiyor. Berlin Mauer.
Yürüyoruz Berlin Duvarı'nın köşesinden doğru. Tabii şu anda da Berlin'in nüfusu 3,5 milyonsa yaklaşık buraya yılda 37 milyon insan geliyormuş. 37 milyon. Düşünebiliyor musunuz? 37 milyon insan ve buraya bıraktıkları harcama euro olaraktan düşünün. Şimdi şuraya bakın. Bu otel duvarın tam ortasından geçiyor. Yarısı Berlin'de, yarısı Doğu Berlin'de, yarısı Batı Berlin'de. İlginç. İlginç arkadaşlar, ilginç. Köşeye kadar gidip orayı da tekrar göstermek istiyorum ve bundan sonra da bitireceğiz. Başlangıç noktası burası diyeceğiz. Evet, Berlin Duvarı. Oteli ortadan ikiye bölmüş. Buraya kadar izlediyseniz kanalı takip etmeye devam edin. Bu ve bu tür videolar yine gelmeye devam edecek. Berlin Duvarı'ndan hepinize selamlar, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.